Merhabalar, ben Nuran. Ventrawall ürününü duvar uygulaması yapmak için bugün buradayım. Ventrawall ürünümüzü uygulamak için öncelikle bize gereken malzemeler Ventrawall, su, mala, kova. Şimdi Ventrawall ürünümüzü hamur haline getireceğiz. Şimdi bir miktar ben size uygulama için ön bir hazırlık yapacağım. Ventrawall ürünümüzü kovamızın içerisine aktarıyorum. Bir miktar su ile hazırlayacağım. Normal su ile hazırlamanız gerekiyor. Sıcak ya da soğuk değil. Şimdi karışımı hazırlıyorum. Duvar uygulamamıza başlayabiliriz. Fakat istediğiniz herhangi bir yüzeyde uygulayabilirsiniz. Kendinizi sınırlandırmayın.